<laughs> Para istiyor bizden Maya.
<laughs> Al bakalım.
Hadi al bakalım. Alışveriş yapacağız.
Bakalım.
Ne alacaksın cip?
Cip.
Oo, bakayım.
Oo. Cip.
Kocamanmış bu Maya. Başka ne alacaksın?
Cip. Tut.
Kido da geldi. Harika.
Dolma diyorum, dolma.
Mayacığım başka paramız yok ki, alamayız.
<laughs>
Aa, bak ne yapıyor. <laughs> Paramız yok Maya, alamayız. Olmaz.
Ama ya.
Basma düğmelere parası. Aa.
Olmadı.
Aa, ne bu?
Ne bu?
Sarımsak verdi bize.
Ne vardı ya? Aa, acı biber.
Aa, biber de verdi.
Biber vardı. Aa, demek de çıktı.
Aa, domates de çıktı. Maya, makine bozuldu mu yoksa?
Ay bakayım, burada da burada da ya. Anne, al bunu dedim.
Bu kocaman bir altın. Ver bakalım. Bak bizden para istiyor hala.
<laughs>
<laughs> Aa, kendiliğinden Fanta verdi bize. İnanmıyorum. Karpuzlu ice tea verdi.
Karpuzlar diyor.
Dondurma.
Doldurma.
Aa,
Aa, cim de vardı.
kocaman hem de Maya.
Aa, pepsi.
Petito. Dondurma. Aa, Maya, makine bozuldu herhalde. Baksana kafası karıştı. Ne var ne yoksa verdi bize. E, bir şey kaldı mı acaba? Bir şey kaldı mı?
Bıdı bıdı bıdı.
Kaldı mı makine? <laughs> Her şeyini aldık Maya, gördün mü?
Bunu.
Bütün ürünlerin hepsini aldık ki hiçbir şey kalmadı. Kafası karıştı baksana, sarımsak bile verdi bize.
Bunu. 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 İç, iç, iç bir şey kaldı bak yine.
Bitmiş artık Maya, tamam mı?
<laughs> Bak yine.
Her şeyi aldık. Deprem oluyor.
<laughs>
<laughs>